Ongolo manga. Ha, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Ben de şurada şöyle bir şey yapıyordum. Ongolo manga. Ah, gözüm yok. Arkadaşlar gözüm olmadığı için yani bir şey demiyorum artık. Gözüm. Neyse, bu arada Elyesa Kurt hepinize hoş geldiniz. Evet, bugün yeni bir ev yapacağız. Şaka yaptım tabii ki. Bugün kütüphaneye gireceğiz. Kitap okuyacağız. Arkadaşlar şimdi bütün şehri tek tek göstereyim. Burası kütüphane. Her yerde var kitap. Ondan sonra bura hmm, zaten Zerif'i bilirsiniz. Zerif'in yaptığı ev. Ben göstereyim. Bakın burası salon. Üst kata hemen gidelim. Burası da üst kat arkadaşlar. Nasıl? Bence iyi ya. Fena değil. Onun elmas falan var. Elmas altın var. Neyse, ondan sonra burada Zerif'in kendi evi var. Girelim. Burada sesi. Evet. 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 Ben şöyle size burası Zerif'in salonu. Burası Zerif'in kapı girişi. Burada şey. Ondan sonra burada banyosu var Zerif'in. Burada böyle gidiyor atar. Dalin ne yani? Korkarım. Dalin ne? Amına. Ondan sonra zaten burayı göstermiştim, burası salon. Burada ocağı var. Ondan sonra burada bir tane lambası var. Bu merdiven zaten biliyorsunuz. Burada bir tane tablo koymuş. Böyle. E kim girdi lan? Tüh. Örümcek eve girdi. Nerede? Biri sanki eve girdi. Neyse. Bakın.
Heh, tamam. Hemen gidelim. Ya. Arkadaşlar ikide bir. Heh. Burada tablosu var. Burada yatağı var. Burada hemen göstereyim. Çok sesini açtım. Sesi kısık oyunu. Burada havuzda atlamak için bakın buraya çıkıyorsunuz. Havuza atlıyorsunuz. Burada havuz var. Havuzun hemen yanına şey koymuş. Tablo. Tablo, tablo işte. Burada hiçbir şey yok. Burada da hiçbir şey yok. İşte böyle Zeref'in. Hemen benimkine geçelim. Hop. Zaten ilk kütüphaneyi tanıttık. Bakkalı en son tanıtacağım. Evet arkadaşlar. Burası da benim evim. Benim yaptığım. Ama burası benim değil ya. Benim yaptığım sadece bir ev. Burası böyle. Tablolar falan var. Yukarıda da böyle işte. Burada hongola manga. Hongola manga yapıyorsunuz. Burada böyle tablolarım var. Kitaplarım var işte böyle. Burada da yatağım var. Böyle. Bu kadar. Hemen gidelim benim kendi evime. Altı katlı ev. Ayrı üstte böyle bir ev yaptım. Küçük. Ben bu arada kapılarda kapısında böyle. Evet arkadaşlar. Ben bunu gece çekiyorum. Burada öyle bir resim var. Örümcekle falan. Ondan sonra burada kitap okuyorum. O kitap okuyabiliyoruz. Ondan sonra burada da kitap okuyabiliyoruz. Burada benim yatağım var. Sandığım var. Pardon, şunları koyayım ya. Ben şunları koyayım. Ha, kalıcı ver. Tamam. Ama şunu da koyayım. Hı. Tamam. Şey koymuş. Dur. Nerede o? Heh. Koy.
Okey. Evet. Ben göstereyim. Yani burası da yukarı kat, ikinci katım. Böyle. Yani buralar boş. Bu da boş. Bu da boş. Burada yine kitap okuyabiliyorsunuz. Bir taraftan. Burada bunları komodin koydum. Burada yine her zaman gibi hongola manga, şongola manga. Ondan sonra burada bir sürü kitap birden okuyabiliyorsunuz. Bunlar tarif. Bunun için yani yemek tarifi. Burada hongola manga için şeyler var. Bunun içine giriyorsunuz. Evet, burada e, şey var. Masa tahtası. Burada şey var. Yine komodin. Sandık var boş. Evet, üst kat. Üçüncü katımız. Yatak bulunuyor. Ondan sonra burada ocaklar bulunuyor. Bunlar bulunuyor. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Ne? Başka. Burada şey var ya. Ee, şeyler. Burada. Burada kitaplar var. Yemek tarifi yaparken bak. Burada kitap yok mu? Yok. Buradan yemek tarifi için kitaplar var, işte alıyorsunuz, burada yapıyorsunuz. Burada çok güzel bir şey var. Havuz var. Yine Zerif'in evinde var. Benim de var tabii ki. Evet. Çıkalım. Evet. Burada terasımız var. Böyle. Hemen öbür üst kata çıkalım. Üst kat çok güzel. Beşinci kat. Hop. Beşinci katta böyle. Üst kat zaten görüyorsunuz. Çıkalım ve gösterelim. Yerler cam. Burada boş bir tane sandığımız var. Öylesine koydum. Aa, bu ne yapıyor? Ya, burada böyle işte neydi ismini unuttum. Neyse, burada kitaplığımız var. Burada yatağımız var. Evet, böyle evim. Hemen şöyle bakkala falan geçelim. Hatta arkadaşlar ben hepsini öbür videoda anlatayım. Çünkü gerçekten yani bayağı bir uzun oldu video. Yani devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın. Neyse, son kez bakkalı gösteriyorum. Bakkaldan sonra devamını sonra gösteririm.
Buradan yemek alıyorsunuz. Nereden ödüyorduk lan? Buradan da alıyorsunuz. Ödeme yeri yok. Yok. Evet, yok. Çıkışta böyle. Hop. Çıktık. Evet. Bay bay.